Bak ya, şu durumda bile hala gülüyorsun, pes diyorum.
Ya niye bu kadar kızıyorsun ya? Bence çok komik. Firuze, niye bu kadar inat ediyorsun ya? Hı? Ya farkında değil misin? Sana bir adım yaklaşmak için çırpınıyorum ben.
Asıl önce senin fark etmen gereken şeyler var. Bir kere senin bütün hayatın oyun. Yani gün boyu yaptıklarında bunun ispatı.
Tamam. Çok çocukçaydı. Ama bu kadar kötü değildi.
Tamam, yani kötü olmasa bile ben böyle birini istemiyorum Hakan.
Peki sen hayatında nasıl birisini istiyorsun bakalım?
Yani güvenilir olmalı her şeyden önce. Bir kere yaptıklarının arkasında durabilmeli.
Tamam olmuş bil.
Bir tek o da değil ki. Yani böyle ne bileyim ben, romantik olsun, düşünceli olsun, ince ruhlu olsun.
Aslında ben öyle biriyim ama.
Ay ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum? Konu gitgide saçma sapan bir yere gidiyor yani.
Gayet iyi gidiyorsun. Ben senden tüyoları aldım.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ben sana tüyo vermek için mi öyle söyledim sanki yani? Sohbet, muhabbet, öyle olsun. Ama neyse ne, git.
Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum ama vazgeçtim sanma. Gerçi her kadın çiçek sever. Ama Firuze konusunda hiç haklı çıkmadım. Umarım öyledir. Alo. Abi ne haber?
İyiyim Hakan Bey. Sağ olun. Sesinizi duydum, daha iyi oldum.
Sağ ol. Çiçek sipariş verecektim de.
Hay hay. Yüz tane kırmızı gül yapabilirim. Ya da zambak mı istersiniz? Şöyle güzel, şaşalı bir saksı hazırlayabilirim.
Ya abi biz iki saattir kimden bahsediyoruz Allah aşkına? Firuze'den değil mi?
Evet.
Hı. Kendini sürekli filmlerde zanneden Cansu. Ya ya da ne bileyim işte. Kulüplerde dans etmekten başka hiçbir şey düşünmeyen Şebnem'den bahsetmiyoruz yani.
Evet.
Heh, bak bir daha düşün kardeşim. Firuze gibi mütevazı birini bu kızlarla aynı kefeye koyman sence de saçma olmamış mı?
Yok, abartılı olmasın. Sade ve zarif olsun.
Tamam, nasıl isterseniz. Peki not yazacak mıyız?
Evet. Madem sözümün bir hükmü yok, bu çiçekler benim yerime konuşsun. Belki inadın kırılır.
Oo Hakan Bey, bu defa sahiden özel biri var galiba.
Adresi ben size mesaj atacağım. Yolladığınızda bana haber verirsiniz.
Nuh diyor, peygamber demiyor. Ağzından bir laf alamadım. Yani bir türlü Saide ile arasında ne olduğunu söylemiyor. Ay ne var acaba, ne olmuş olabilir?
Bir şeyim yok anneciğim, iyiyim ben.
Ay Firuze, ben senden mi bahsediyorum? Leyla'dan bahsediyorum ben.
Ha, ne, ne olmuş ki Leyla'ya?
Sen beni dinlemiyor musun Firuze? Leyla ile Saide'nin arası bozuk, küsmüşler. Ben onu diyorum.
Aman anne barışırlar onlar her zamanki halleri.
Yok yok, bu sefer durum ciddi. Ay sen bir konuşsan mı acaba?
Olur anneciğim tamam konuşurum ama biraz bekleyelim.
E iyi madem. E sen niye ayaklandın?
Su içeceğim anne.
Firuze, sen Müjgan'ı ziyarete gidecek misin?
Hah. Yani aslında çok istiyorum ama dükkanda çok fazla işim var anneciğim. Yani o taburcu olduktan sonra ben gider görürüm, olur mu?
Eh iyi madem. Ama ben gideyim şimdi, ayıp olmasın Müjgan'a.
Tamam anneciğim git sen selam söyle çok.
Tamam kızım.
Ben bakarım anne.
Firuze Öztürk.
Evet benim.
Bu çiçekler size gönderildi.
Allah Allah bir yanlışlık olmasın, emin misiniz?
Üzerinde not var, bakarsınız. Şuraya imzalar mısınız?
Madem sözümün bir hükmü yok, bu çiçekler benim yerime konuşsun. Belki inadım kırılır Hakan. Bakar mısınız ben bu çiçeği istemiyorum, buyurun.
Vallahi imzaladınız, geri alamam.
O ne demek ya, zorlama, alır mısın şunu?
Ben bu konuda bir şey yapamam.
Allah Allah alsana canım, istemiyorum, zorlama.
Kim gelmiş kızım?
Aa, bir dur bir, bir bakar.
Bunlar ne Firuze? Kim göndermiş bu çiçekleri?
Hadi ama ya. Hala ulaşmadım çiçekler eline. Arasam mı acaba? Ya Hakan saçmalama. Görgüsüz gibi. Bırak kız arasın seni. Ya görür görmez çöpe attıysa direkt? Yok canım. Firuze kıyamaz. Belki de iade etmiştir. Çiçekçiyi mi arasam acaba?
Ey Allah'ım, akıl fikir versen bu çocuğa. İki gram aklı vardı, onu da kaybetti sonunda.
Kızım, a, konuşsana. E, üzerinde kart falan yok mu?
Yok.
Allah Allah, e kim göndermiş o zaman? Sorup soruşturmadan alınır mı? Belki de yanlış getirdiler.
Yok, yanlış gelmedi. Ben zaten biliyorum kimin yolladığını.
Kim yollamış?
Öğrencilerim ya, öğrencilerim. Kıyamam, eski öğrencilerim. Mesaj da atmışlar çiçek gönderdik diye.
Ay ne tatlı çocuklar. Aferin onlara, görüyor musun? Bak seni unutmamışlar.
Ya.
E niye göndermişler ki? Öğretmenler günü falan da değil.
Ö- özlemişler anneciğim. Özlemişler. Hatta onu da yazmışlar biliyor musun? Özledik diye. Öyle işte.
Ay ne hakikatli çocuklar. E, sen ver de ben onları güzelce bir vazoya koyayım.
Olur anneciğim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.